Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Bugün sizinle yeni gümrük düzenlemelerinden önce satın aldığım nefis bir NECA figürünü birlikte inceleyeceğiz. Konsepti beğendiğinizi söylediniz. Ben de böyle geniş planla sizinle konuşur gibi incelemelere devam edeceğim. Eğer isterseniz beyaz planlı kısma da geçebiliriz ama ben şu anda gayet keyif alıyorum. Geçelim bugünkü incelemeye. Karşınızda Dinosaurs dizisinden Earl Sinclair karakteri var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Ahmet abi nereden çıktı bu dinozor? 90'lı yılların nefis işlerinden bir tanesiydi. 91'den 94'e kadar Amerika'da yayınlandı. Türkiye'de de yine 90'lı yıllarda vizyondaydı. Bu bir dinozor ailesinin modern zamanlarda başından geçen olayları anlatan sitcom arkadaşlar. Bu ailenin babası, bir tane bebekleri var, iki tane genç çocukları var. Bir tane de eşi var. Bunlar böyle sanki normal insanlar gibi dinozor çağında yaşıyor. Hatta orada da insanlar var ama onlar da bir hayvan gibi takılıyorlar. Ve onların yaşadığı eğlenceli değişik diyaloglar. Yine Alf gibi 90'lardan hep aklımda olan ve çok sevdiğim bir dizi. Bu seriye girdi. Bundan başka iki tane daha yine Sinclair'ın figürü var. Bir tane de bebesininki var. Bebesininki nasıl alacağım bilmiyorum. O gümrük dolayısıyla kaldı orada. Bu tarz işleri seviyorsanız kesinlikle koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Hadi şimdi incelemeye geçelim. Evet, yine her zamanki gibi flip kapaklardan devam ediyor serinin kutuları. Fotoğrafını görüyorsunuz ve ürünün direkt kendisini görüyorsunuz. Gerçekten çok keyifli. Yan tarafta bir pozlaması mevcut. Arka tarafta farklı pozlanmış aksesuarlarıyla beraber var. Şurada da Baby Sinclair var. Bunu da koleksiyona katmak istiyorum. Burada da yine bir jenerik fotoğrafı mevcut. Şimdi figürü bir açalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi içinden gerçekten çok keyifli aksesuarlar çıkıyor. Öncelikle ikinci kafayla başlayalım. İkinci kafası ifade olarak diğerine göre daha farklı. Daha çok gülen, daha böyle şakacı bir kafa ifadesi var. Hafif böyle sinsilik akan. Genel olarak modellemesi bu arada çok başarılı. Boya geçişleri olsun, sculpt'ı olsun. Gerçekten karaktere %100 benziyor bu arada. Onu size söyleyeyim. Şöyle fotoğrafını koyuyorum. Televizyonda izlediğimiz karakterle figür aynı. Bir adet de şapkası var dayımızın. Bunu da bölümlerde görüyorsunuz arkadaşlar bu şapkayı. Yine gayet son derece keyifli bir modelleme yapmışlar. Başarılı. Şuradaki detaylara kadar mevcut gördüğünüz gibi. Bunun dışında çok sevdiğim bir aksesuar. Gerçekten mükemmel bir modellemesi var ve boya işçiliği şahane scale'ına göre. Bunu da farklı figürlerde de kullanabilirsiniz aslında. Komik olabilir.
Kulağındaki küpesine kadar yapmışlar. Çok başarılı buldum bunu. Bir adet televizyon kumandası var. Earl Sinclair abimiz çok seviyor televizyonu. Bunu da gayet güzel yapmışlar. Altılı bira paketi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi çıkıyor. İsterseniz kullanabilirsiniz. Sanırım diğerleri de çıkıyor bu arada. Şöyle bakalım. Evet, hepsini çıkartabilirsiniz. Ama kaybolmaması için hepsinin çıkmasına gerek yok. Modellemeleri, üzerindeki inlay'leri yani stickerları falan her şey gayet keyifli olmuş. Bunu da çok beğendim. Birçok el modellemesi var. Farklı ifadeler, farklı pozlamalar için keyifli bir sürü el modellemesi var. Hem modellemeleri hem de boya işçilikleri gayet güzel. Bu head sculpt da son derece keyifli olmuş. Onun o gevşek <laughs> gülüşü son derece eğlenceli arkadaşlar. Modellemesine şahane bayıldım. Çok keyifli. Özellikle renk geçişlerini çok beğendim. Yani yeşilin tonları kendi içinde de farklılaşıyor. Çok güzel bir grade tutturmuşlar. Gözleri, ağız yapısı, gördüğünüz gibi şurada küçük kulakları var. Kulakları ve kafasının arka tarafı son derece başarılı olmuş. Alt tarafta sevgili Earl'ün giydiği gömlek, altında da akleti var. Detayları da son derece başarılı. Bu yeni basım teknikleri gerçekten keyifli. Çok güzel işçilik çıkartıyorlar. Minicik elleriyle gördüğünüz gibi detaylar yine şahane. Bu arada vücudun içi boş. Yani bir oyuncak gibi aslında. Şöyle sıktığım zaman göbüşünü içeri doğru yaylanıyor. Alt tarafa doğru şöyle indirdiğimde görün. Çok güzel bir boya geçişi var. Ayakların modellemeleri de ve kuyruk da son derece keyifli. Pozlama açısından hantal gibi gözükse de aslında epey bir fırsat da veriyor size. İstediğiniz gibi pozlayabilirsiniz bu figürü. Ayakları gördüğünüz gibi modelleme olarak başarılı. Ben çok sevdim figürü. Ufaklığı da alacağım. İkisini birlikte sergilemek istiyorum. Line'ın diğer figürlerine girdiklerinde onları da alacağım. Artikülasyonlarını göstermek istiyorum biraz size. Kafayı aslında 360 derece döndürebiliyorsunuz ama ne gerek var? Exorcist mı bu? Değil. Şurada gördüğünüz gibi omuzlardan el bileklerinin hemen üstünden bir hareket noktasına sahip şurada ve el bileklerinde bir hareket noktası var. Ben çok zorlamıyorum ama anladınız siz yerlere. Diğer tarafta aynı. Gördüğünüz gibi belden döndürebiliyorsunuz karakteri. Aynı zamanda yine bacaklardan, omurgadan, alt taraftan şu gördüğünüz kısımdan da bayağı bir hareket alanı var aslında. Çok ciddi bir artikülasyon veriyor size. Ve ayaklar. Ayaklar da aşağıdan pozlamanıza göre değişebiliyor. Aksesuarlarıyla, modellemesiyle, renk geçişleriyle, her şeyiyle çok sevdim. İyi ki koleksiyonuma katmışım.
Geldik videonun sonuna. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, zili açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da bu videoların devamını sağlamak için bana destek olabilirsiniz. Ayrıca haftanın 3 günü canlı yayınlarda buluşabiliriz. Bundan sonra Oyun Gezer dergisinde yazmaya başlıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca dioramaları ve yaptığım diğer craft işlerini seviyorsanız Walker's Diorama Studio'dan, Instagram adresinden ve YouTube kanalından beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.